Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Arabaya çarpacak bak gerizekalı. Gerizekalı, gerizekalı. Bak mala bak mala bak. <laughs> Gerizekalı, gerizekalı. <laughs> Fosfor gerizekalısı. Bak önünü bile görmüyor. Bak mala bak mala bak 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 bak. Bu mal kedi ne yapıyor ya oradan? <laughs> Bak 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 tipe bak tipe. Aynen aynen tamam, tek akıllı sensin kedi. Mal arabaya çarpacaksın, şuraya gel. Oo adam geldi. Lan. PC pisi bak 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 mala bak. Hop. <laughs> Gerizekalı, gerizekalı. Hadi gel gel. Bak oyunu oynatayım seni gel. Ta oraya kadar koşsana. Mal burada. <laughs> Gerizekalı, gerizekalı. Bak önünde bak gel. Bak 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 bak. Nasıl da koşuyor bak. Bak bak bak. <laughs> Göt gibi kalırsın bak. Bak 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 gerizekalı. Hocam gel hocam gel gel gel. Gelsene hocam bak bak. Gel gel yanına attım gel. Lan lazeri ta yanına attım daha nereye atayım gel şuraya bak beni. Of of of. Pis abimiz sigma ya. Öleceksin mal. Kenara geç. Tövbe estağfurullah. Göt gibi kalırsın. <laughs> Oy. <laughs> Kediyi var at gibi koşturuyorum lan burada. Bak öyle. Hoppa. Fake yersin ağzına. Hoppa. Fake yersin. Hoppa. Ne yorudur şaşırdı lan kedi. <laughs> Oy ay oy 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 sigma. Oğlum bu yavru aslana benziyor lan. Bu ne lan böyle? Oha bu yavru aslan mı yoksa kedi mi lan bu? Bu ne lan? Aslana benziyor ya. Boka dönür. Hop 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 sigma hop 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 hop. Hadi hadi yakalasana yakalasana yakala. <laughs> Neye uğraşıyorsun? Kedi hadi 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 sene hadi sene. Hadi hadi nereye bakacaksın ha? Nereye bakacaksın ha? Neye uğradığını şaşırdı kedi. Ay, gel buraya gel. Heh, kaçıyordu lan arabanın altına. Gelsene hadi. Hadi gelsene. Korkak kedi gelsene. Şurada bir tane daha kedi. Oo bak şurada da varmış ya. Ta ileride varmış ya bir tane. Oha. Ama o gerçi artık bitti. Gel gel oyna sen biraz daha. Oynasana fosfor gerizekalısı. Ya bak fosfor gerizekalı yapma Allah'ın kedisi. Gel gel burnunun dibine koydum ben nereye koyayım?
Araban Dacia. Seviyorum çift kalem açça. Ya hocam oynasana Allah'ın kedisi şu lazerle. Lazerle oyna mal. Oynasana, oyna oyna oyna. Hadi hadi gelsene gelsene. Bak buraya ya bana artık ne oluyorsun ya. Üf, çok iyi ışık atmıyor mu lan? Oy, lazer çok iyi değil mi arkadaşlar bak. Ta 5000 lira bu. Of of of. Sigma. Ha oynamaz mı lan bu kedi ya? Heh, neye uğradığını şaşırdı bak bunlara bak. Lan hadi bak yeterince yoruldun. Ha, al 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 burnunun dibini. Pis. Bak burada burada. Kör. Gözüne tutarım bak seni. Pis. Gözüne tutarım seni kedi. Şöyle bir tane daha var. Şu oynar mı? Oyna bakayım. Oyna hadi oyna. Oturmaya mı geldik? Hadi oyna. Oynasana. Hadi oturmaya mı geldik? Oynasana be. Oo bak bu da oynuyormuş ha. Ben seni böyle dünya turu yaptırırım bak sana. Sana böyle dünya turu yaptırırım. Bu da oynar aslında.
2,000 years later.
Ay. Ne oluyor be? Elimde lazer varmış. Ah. En son kediyi kaydediyordum. Kedi nerede? Ah. Ama her yerim ağrıyor ya. Ay. Buz gibi de betonda. Ah. Kedi nerede lan? En son kediyi oynatıyordum lazerle. Ah. Oh. Lan sabahın köründe tövbe estağfurullah ya. Ay lazer de tutmuyor ki şimdi ya. Of. Şuna baksana çok az şey yapıyor. Şuna bak geçen ne güzel duruyordu lazer. Of at bunu gitsin ya. Ay neyse arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.